Herkese merhabalar, ben Zeynep Sevde. Bugün sizlerle çok güzel bir ileri dönüşüm projesi yapıyoruz. Bunu tamamen kartonlardan, kağıtlardan, tuvalet kağıt rulolarından hatta yapacağız. Yani çok güzel bir proje oldu bence. Özellikle küçük odalar için ve çok rafınız yoksa tam size göre olduğunu düşünüyorum. Böyle bir düzenleyici yaptık, böyle bir organizer yaptık. Bu sene çok moda olduğu için böyle inek desenleri kullandım. Burada da gördüğünüz gibi inek desenli bir defterim ve <laughs> kalemlerim çok tatlı değiller mi? Bence çok güzel ve kullanışlı oldu. Sadece kırtasiye ürünleri için değil, her türlü eşyalarınızı organize etmek için güzel bir organizer olduğunu düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk olarak kutumun kapak kısımlarını ve uzun olan kenarlarından birini tamamen kesip çıkarıyorum maket bıçağıyla. Maket bıçağı kullanabilecek kadar yaşınız büyük değilse lütfen bir büyüğünüzden yardım almayı unutmayın. Yoksa kendinize zarar verebilirsiniz yanlışlıkla. Kenar kısmını kestikten sonra gördüğünüz gibi alt kısmıyla olan bağlantısı azaldığı için pek sağlam olmadı. O yüzden sıcak silikon yardımıyla alt kısmını kenarlara yapıştırarak güzelce sabitliyorum ve sağlamlaştırmış oluyorum bu şekilde. Sıcak silikon kullanırken de dikkat edin lütfen. Ben bile hala yakıyorum elimi bazen. Şimdi kenarlarını kaplayacağım. Gördüğünüz gibi büyük bir Eva süngerim var. Ben büyük boylarından aldım. Kırtasiyelerde bulabilirsiniz bunları. İlk olarak kenarında en alt kısma yapıştırıyorum. Burası kadraja girmemiş maalesef, üzgünüm o yüzden. Bu arada ben bu Eva süngerinin ölçüsünü kenarlarda hafif boşluk kalacak şekilde aldım. Çünkü birazdan kıvıracağım kenarındaki kötü görüntüyü kaybetmek için. Onu da zaten göreceksiniz. İlk olarak dışarıya tamamen yapıştırıyorum kutumun dışına. Daha sonra da gördüğünüz gibi tam o bitiş kısmına bir kesik atıyorum. Ve iç kısmına yapıştırmaya başlıyorum sıcak silikonla.
Bu şekilde iç kısmını ve dış kısmını tamamen yapıştırdıktan sonra kenarda bıraktığım fazlalığın sadece iç kısımda olan tarafını kesiyorum. Çünkü dışarıdaki kısmını birazdan içeriye doğru kıvıracağım. Kötü bir şekilde kesmeniz önemli değil. Ben de çok düzgün kesemedim burada. Çünkü zaten kapatacağız orayı birazdan. Gördüğünüz gibi şimdi kenarına silikon sıkıyorum boydan boya. Ve bıraktığım fazlalık kısmı içeri doğru kıvırarak o kısmı kapatmış oluyorum. Aşağısı için de aynı işlemi yapıyorum. Aşağısını da kutunun alt tarafına doğru kıvırarak kapatıyorum. Aynen kaplama işlemini diğer taraf için de uyguluyorum aynı işlemleri. Şimdi sıra geldi iç kısmını kaplamaya. Bunun için de iç kısmının ölçüsünde altta ve üstte birazcık boşluk kalacak şekilde kestim Eva süngerimi. Gördüğünüz gibi ucunda birazcık boşluk bırakarak yapıştırdım en başta da. Çünkü birazdan orayı da alt tarafa doğru kıvırarak ucundaki görüntüyü kapatmış olacağız. Bu şekilde kademe kademe silikonumu sıkarak yapıştırıyorum. Çünkü her tarafını aynı anda sıkarsam silikonum kuruyacaktır ilk sıktığım yerler ve iyi bir şekilde yapışmayacaktır Eva süngerim. Şimdi de az önce bahsettiğim şekilde üst kısmını ve alt kısmını arkaya doğru kıvırıyorum. Organizerimizin arka kısmını kaplamayı tamamladık. Şimdi raf kısımlarını kaplayacağız. Gördüğünüz şekillerde içini ölçerek ben bu iki parçayı kestim. Biri daha kalın, diğeri daha ince ona göre. Ve onun yine kenarlarında boşluk kalacak şekilde siyah bir fon kartonu kestim. Ama uçlarında boşluk bırakmanıza gerek yok çünkü oraları zaten yapıştıracağız. Sadece uzun olan kısımlarında boşluk bırakmanız yeterli olacaktır. Oraları kıvıracağız çünkü sadece. Yine gördüğünüz gibi kademe kademe silikonumu sürüyorum ama burada çok dikkatli olun. Karton ince olduğu için elinizin yanma ihtimali çok yüksek çünkü. Ben de silikonu çok az sıkarak ve elimle hafif hafif bastırarak yapıştırıyorum burada kartonumu. Kenarlarını da kıvırarak kapatıyorum o görüntüyü yine.
Aynı işlemleri ince olan parça için de uyguluyorum. Şimdi de tuvalet kağıdı rulolarımı kaplayacağım. Ama kaplamadan önce birbirlerine yapıştırıyorum. Bu şekilde düz bir zemine koyarak yapıştırırsanız eğer daha düzgün bir sonuç elde edersiniz. Aksi takdirde düz durmayabilirler hepsi bir arada olduklarında. Öncelikle bu şekilde birbirlerine yapıştırıyorum. Daha sonra yine onların ölçüsünde bir eva süngeri kesmiştim uzunca. Onu bu şekilde bir noktaya yapıştırıyorum. Daha sonra da yine yavaş yavaş sıcak silikonumla yapıştırmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Bu arada ben tuvalet kağıtlarının altını da kapattım. Aslında en başta kapatmayı düşünmemiştim ama kalemleri içine koyduğumda aşağı doğru kaydığı için kapatmam gerekti. Siyah fon kartonumla yaptığım bu işlemi yuvarlak parçalar kesip sıcak silikonumla yapıştırdım. Siz de aynı şekilde kapatabilirsiniz alt kısımlarını. Tuvalet kağıdı rulolarımı eva süngeriyle kapladıktan sonra ucunda kalan fazlalık kısmı makasla kesiyorum. Şimdi sıra geldi inek desenlerimizi yapmaya. Bunun için siyah fon kartonuma uçlu kalemle rastgele desenler çiziyorum ve bunları kesiyorum. Şimdilik kenarda beklesinler, onları birazdan yapıştıracağız. Şimdi raf kısmımızı yapıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben A5 boyutundaki bir defteri ölçerek yapıştırdım rafımı. Sizin koliniz hangi boyuttaysa ona göre ölçebilirsiniz. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz bu işlemi. Daha küçük de olabilir, daha büyük de olabilir. Belki A4 boyutundaki defterlerinizi de koymak isteyebilirsiniz. İlk olarak ölçerek sabitledikten sonra daha sonra bu şekilde organizerimi yatırıp altından sıcak silikonu güzelce yapıştırıyorum. Ve önüne yaptığım koruma kısmını da aynı şekilde yerleştirip yapıştırıyorum. Şimdi de tuvalet kağıdı rulolarımı yapıştırıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi uç kısımlarına birazcık silikon sürüyorum hepsinin ve koruma kısmına güzelce bastırarak yapıştırıyorum.
Daha sonra da aynı şekilde alt kısımlarına silikon sıkarak alt kısımlarını da sabitlemiş oluyorum. Ön kısmına böyle güzel tatlı bir sticker yapıştırıyorum düzenleyicimin. Ve daha sonra kenarına inek desenlerimizi yapıştırmaya başlıyoruz. Ben bunları da sıcak silikonla yapıştırmayı tercih ettim. Açıkçası en kolay sıcak silikon geliyor. Ama siz uhuyla da tutkalla da yapıştırabilirsiniz. Karton olduğu için kolay yapışacağını düşünüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi rastgele yapıştırıyorum hepsini. Siz isterseniz iç kısmındaki beyaz yere de bu şekilde inek desenleri yapabilirsiniz. Ya da tamamen farklı bir tasarım da yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben hem hayvanları çok sevdiğim için hem de bu aralar çok moda olduğu için inek desenini kullanmayı tercih ettim. Şimdi de düzenleyicimin içini yerleştiriyorum. Aşağıya görmüş olduğunuz gibi A5 boyutundaki defterlerimi koyuyorum. Yukarıya da kalemlerimi koyuyorum ve diğer eşyalarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde inekli defterimi ve inek desenli kalemlerimi Woohoobox'tan aldım. Çok güzel değiller mi? Ben aşırı sevdim. Düzenleyicimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.